Puskar polisinin başlattığı kampanya halkın aşırı tepkisini çekiyor. Vatandaşa zorla film izlettiriyorlar.
Buldukları bu yol halkın tepkisini çekiyor. Polis halka zorluk çıkarıyor.
Yanlış.
Sen de iyi biliyorsun ki attığım bu adım polis için büyük risk içeriyor. Saygınlığımıza zarar veriyor.
Anne, bir şey mi istedin?
Gelin, bugün sana ne oldu böyle?
Ben kaybettim anne.
5 dakikada oraya varırsak hiç gecikmiş olmayız değil mi?
<laughs> Devam et.
Sandiya, zaferini kutlamaya hazır ol. Son dakikanın içindeyiz.
Ne yapıyor bunlar?
Ay Tanrım, bu hiç akıllanmayacak. Vikram, yavaş ol.
Vikram, fren yap hemen.
Ne yapıyorsun Vikram? Motosikleti durdur, kırmızı yanıyor.
Oh, oh, hayır, hayır, hayır.
Can Yoldaşım yeni bölümüyle Çarşamba günü Kanal 7'de.